Aleyhi ve sellem kâle. Esri'û bil cenazeti. Peygamberimiz buyurmuş ki cenazede acele edin cenazeyi götürmede. Fe in tekü salihaten. Eğer cenaze salihse, iyi bir insansa fe hayrun. Onun için hayırlı olur. Tukaddimuneha. Bir an evvel yerine ulaştırmış olursunuz. Ve in tekün gayre zâlike. Yok. Adam kötü bir adamsa. Fe şerrun. Bu kötülüktür zaten ki tedaunehu an rikabikum. Tedaunehu korsunuz, atarsınız an rikabikum. Rakabe omuz değil mi? Omzunuzdan bir an evvel atmış olursunuz. Bu babul isra'i bil cenazeti. Cenazede süratli götürme babı diye bir bab açmış. Sonra diyor ki yine benzer bir hadiste Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul esri'u bil cenazeti. Esri'u seri yapın bil cenazeti. Cenazeyi seri götürün. Ve imkânet salihaten eğer iyi bir insansa karrabtümûhâ ilel hayr. Karrebe yukarribu takrib. Takrib yaklaştırma. Karrabtümûhâ cenazeyi yaklaştırmış olursunuz ilel hayr. Hayra. Yani o makamını görecek değil mi cennet alada? Onunla zevk duyacak. Müthiş bir zevk duyacak. Ve imkânet eğer ise gayre zâlike bunun dışında salih biri değilse kâne şerran tedaunehu an rikâbikum. Omzunuzdan atmış olursunuz. Buhari'deki rivayette de şöyle geçiyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Peygamber-i Zişan diyor ki izâ vudi'atil cenaze. Cenaze konuldu, çıkarıldı yani. Tahtemel her rical. Tahtemele yüklendi er rical. Adamlar onu yüklendiler. Ala anakihim unuk boyun. Boğazlarına, boyunlarına yüklendiler. Ve imkânet salihaten. Eğer o cenaze salih birisi ise kalet der ki cenaze kaddimuni kaddimuni. Hadi beni götürün bir an evvel, götürün beni. Ve imkânet gayre salihatin. Yok eğer salih değil bir adamsa fecir, günahkar birisi ise kalet li ehliha. Kendi ailesine, yakınlarına der ki ya veyleha yazıklar olsun. Eyne tezhebune? Nereye götürüyorsunuz beni? Yesme'u savteha. Cenazenin bu sesini işitir. Yesme'u işitir. Savteha. Cesedin bu sesini işitir. Küllü şeyin. Her şey illel insan. İnsan dışında bütün yaratıklar, cinler, ağaçlar, yapraklar, her şey bunu işitir. Ve lev semi'al insan, insan bunu duysaydı le saika. Elbette bayılırdı. Saika bayılmak değil mi? Elbette bayılırdı diyor Efendimiz Aleyhisselam. Dehşetinden bayılır.
Enne Ebu Hureyre kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men şehidel cenazete. Peygamber Efendimiz buyurmuş. Men kim ki şehide. Yani katılırsa cenazete. Kim bir cenazeye katılırsa hatta yusalla aleyha. Ye ötre meçhul edilgen yapın. Hatta yusalla aleyha. Namazı kılınıncaya kadar kim cenaze merasimine katılırsa felehu kıyratun. Ona bir kırat sevap. Ve men şehideha, kim de katılırsa hatta tüdfene, T ötre meçhul edilgen yapın. Tüdfene, defnolununcaya kadar. Oraya da mezara da giderse felehu kıyratani. Ona iki kırat. Hemen kıyratani. Kıyla denildi ki hemen kıyratani. Kırat da nedir? Denildi. Kale mislül cebeleynil azimeyni. Mislül cebeleynil azimeyni. Cebel dağ. Mislül cebeleynil azimeyni. İki büyük dağ gibidir. İki büyük kırat demek yani cenazeye namazına katıldı. Kabre kadar da götürdüyse iki büyük dağ gibi sevap alır buyurmuş Peygamberimiz. Kale İbn-i Şihab, İbn-i Şihab dedi ki Kale Salim İbni Abdullah İbni Ömer. Salim bin Abdullah bin Ömer. Hazreti Ömer Efendimizin torunu Salim. Salim diyor ki ve kâne İbni Ömer, yani babası Abdullah bin Ömer, yusalli aleyha, namazı kılardı, sümme yansarifu, ve kalar dönerdi. Felemmâ belagahu hadisü Ebi Hureyre. Ne zaman ki bu yukarıdaki hadis ona ulaştı, duydu. Kale dedi ki lekat dayya'na kararita kesirete. Lekat şüphesiz dayya'na, zayi ettik, kaybettik. Kararita kesirete. Çok sevapları kaybettik biz. Kaybetmişiz dedi. Dayya'ne, Türkçe'de zayi deriz ya, zayi etmişiz, kaybetmişiz. Haddeseni Ebu Hazim'in kale, şimdi biraz daha açıklıyor. Kultu dedim ki, ya Ebu Hureyre'de, ey Ebu Hureyre, hemen kıyratun. Kıyrat nedir? Mislü Uhud'in dedi. Kale mislü Uhud'in. Uhud dağı gibi. Çok büyük sevap. Haddesena Nafi, Nafi yine Abdullah bin Ömer'den hadis rivayet eden meşhur tabi'in alimlerinden. Kıyle İbn Ömer'e. Abdullah bin Ömer'e denildi ki inne Ebu Hureyre'te yekulu. Ebu Hureyre diyor ki semi'tu, işittim ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu. Ebu Hureyre şöyle diyor. Ben Resulullah'tan işittim. Men tebi'a cenazeten, kim bir cenazeye eşlik ederse felehu kıyratun minel ecr. Ona bir kırat sevaptır. Ve kâle İbn Ömer. İbn Ömer dedi ki Abdullah bin Ömer bunu duyunca eksera aleyna Ebu Hureyre. Ebu Hureyre çok oldu. Çok oluyor artık. Yani bu hadisin aslı var mı yok mu? Diyor Abdullah bin Ömer. Şimdi daha açıklıyor şimdi bu olayı. Ne oldu? Ne'a. Ne'a ahbara demek.
Peygamber-i Zişan ahbar, haber verdi ki bir gün linnâsi insanlara, etrafındakilere en necaşiye, Necaşi yani Habeş İmparatoru filyemi bugün ellezî öyle ki mâte fîhî. Bugün öldü Necaşi dedi Peygamberimiz birden sahabilerine. Feharace çıktı, bihim onları çıkardı ilel musalla. Musallaya çıkardı onları. Musalla geçen ay geçti değil mi? Bayram bahsinde. Bayram namazının kılındığı, bazen de yağmur namazı değil mi? İstiska namazının kılındığı, yağmur duasının yapıldığı yer, şehrin dışında, Medine'nin dışında musalla. Peygamberimiz hepsini sahabilerin veya kim varsa o sırada onları musallaya çıkardı. Habeş İmparatorunun cenaze namazını kılmak için. Ve kebbara. Oraya gittiler. Şehrin dışına, Medine'nin dışına saf oldular. Kebbara, Allahu Ekber dedi, tekbir aldı. Erba tekbirat. 4 tekbir alarak cenaze namazını kıldırdı Necaşi. Şimdi biraz daha açıklıyor aynı olayı. An Said ibn Müseyyeb'i ve Ebi Seleme ibn Abdurrahman'i. Said bin Müseyyep'ten, o da tabiinin önderlerinden biliyorsunuz. Ebu Hureyre'nin damadı, muhaddis aynı zamanda fakih, müçtehit. Ennehuma bu ikisi haber verdiler ki haddesâhu onlara anlattı. An Ebi Hureyre ennehu kâle ne alena Resulullah. Bir gün Resulullah bize haber verdi. En Necaşiye Necaşi sahibel Habeşeti. Sahibel Habeşeti. İşte Habeşlilerin sahibi, hükümdarı. Efendim. Fil yevmi bugün ellezî öyle ki mâte fihi öldü diye haber verdi. Fekale dedi ki Peygamberimiz İstağfiru li ehîküm. İstağfiru istiğfar edin li ehîküm. Kardeşiniz için istiğfar edin. Hadi bakalım. Yani cenaze namazı istiğfardır değil mi? O kardeşimiz için günahlarının bağışlanmasını Allah'tan dilemektir. Hadi dedi. Kardeşiniz için istiğfar edelim diyerek onları musallaya çıkardı. Cenaze namazını kıldırmaya götürdü Habeş İmparatoru için. Bu Müslüman olmuştu değil mi bu adamcağız? Kâle İbn-i Şihâb'in ve haddeseni Said bin Müseyyeb'i, yine Said bin Müseyyeb haber verdi ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saffe bihim bil musalla. Saffe saf yaptı bihim onları sahabileri bil musalla. Fil musalla yani. Musallada onları saf yaptı Peygamberimiz. Fesalle cenaze namazı kıldırdı. Fekebber aleyhi erba tekbiratı. 4 tekbir alarak onlara cenaze namazı kıldırdı. An Cabir İbni Abdillahi o da naklediyor olayı. Enne Resulallah salle ala ashameten necaşiyye.
Ashame diye burada geçiyor işte. Necaşi'nin ismi Ashame'ymiş. Fekebber aleyhi erba'an. 4 rekatla cenaze namazı kıldırdı. Şimdi burada 4 demelerinin sebebi var. Aşağıda gelecek. Cenaze namazı 4 tekbirle mi, 5 tekbirle mi, 6 tekbirle mi diye bir ara ihtilaf olmuş sahabe arasında. Sonradan ehl-i sünnet 4 üzerinde birleşmiş yani. Mâte el yevme, Peygamberimiz buyurmuş ki mâte öldü el yevme bugün abdün bir kul ki lillahi, Allah'a hakikaten has bir kul bugün öldü demiş. O Necaşi'den bahsederken. Salihun, salih bir kul, ashametu ashame, fekame kalktı, fe emmene, emme imam oldu. Kâne imamen lene, fe emmene bize imam oldu Resulullah ve salli aleyhi, ona cenaze namazı kıldırdı. An Cabir Abdillahi kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne ahan leküm, sizin kardeşiniz kad mâte öldü, fekûmû kalkın bakalım, fesallu aleyhi ona cenaze namazı kılalım. Fekumna biz de kalktık, fesaffene saffeyn, bizi iki saf yaptı, ona cenaze namazı kıldık. Şimdi bir başka olay anlatıyor. Hani Şabi de geçen hafta geçti dedik ya, Ebu Hanife'yi ilme yönlendiren tabiinden büyük alim. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salle ala kabrin, Peygamberimiz bir kabir üzerine namaz kıldı. Bu da ayrı bir olay. Ba'dema düfine. Ba'de sonra ma olmuş ki düfine. D ötre meçhul edilgen yapın. Defnolunduktan sonra Peygamberimiz bir sahabinin cenaze namazını kılıyor. Olur mu? Fekebbere aleyhi erba'a. 4 tekbirle kıldırdı. Kâle Şeybani, Şeybani dedi ki, fekultü dedim ki ben Şabi Şabi'ye, men haddeseke bihâze. Sana bunu kim söyledi? Yani aslı var mı bunun? Gömüldükten sonra cenaze namazı kılınır mı? Kâle dedi ki, es-sikatü, sika bir kişi bana bunu söyledi. Yani, güvenilir bir ravi. Kim o? Abdullah İbni Abbas. Bana bunu Abdullah bin Abbas söyledi. Hâzâ lafzu hadisi hasenin ve fî rivayeti İbn Nümeyrin kâle inteha zehebe demek yani. İnteha Resulullah ila kabrin ratbin. Ratbin rutubetten gelir. Ratbin rutubet. Yaş. Ala kabrin ratbin. Peygamberimiz daha yeni gömülmüş bir kabre gitti. Oraya vardı. Fesalle aleyhi, ona namaz kıldı ve saffu saf yaptılar halfehu. Peygamberimizin arkasında sahabeler bir saf yaptılar ve kebbere erba'n. 4 tekbirle Peygamberimiz o sahabeye gömüldükten sonra cenaze namazı kıldı. Kultu dedim ki li amirin, ben amire dedim ki diyor, Men haddeseke. Sana bunu kim söyledi? Şimdi bak demin dedik ya, daha sahabe döneminde hadis kritiği yapılıyor, metin kritiği yapılıyor. Deminki örnek, bu da başka bir örnek var. Es-sikatü, sika bir kişi demiş o da, güvenilir birisi bana bunu söyledi. Men şehidehu, bu olaya şahit olan, yani peygamberle beraber gömüldükten sonra o sahabiye kabirde namaz kılan kişi, o olayda peygamberin arkasında saf tutanlardan biri İbn Abbas. İbn Abbas, Abdullah bin Abbas. Minel meyyit. İmam cenazenin neresinde durur? Getirilmiş cenaze. Cenazeyi kıldıracak kişi neresinde durur cenaze? Bis-salati aleyhi. Ona namaz kıldırmak için. An Semura ibn Cündeb'in, bu sahabi naklediyor Semura. Kale dedi ki, salleytu namaz kıldım halfen nebiyyi. Peygamber-i Zişan'ın arkasında cenaze namazı kıldım. Salla ala Ümmü Ka'b. Ümmü Ka'b denilen bir kadının cenaze namazını kıldırdı Resulullah. Ve hiye bu nüfesâ. Yani loğusa iken vefat etmiş kadıncağız. Fekâme Resulullah'i, Resulullah tam durdu. Lissalâti cenaze namazı için aleyhe ona vestahe. Tam ortasında durdu diyor kadının diyor. Fakihlerden bazıları bu hadisteki kadın olmayı bir özellik saymayarak erkek olsun kadın olsun cenazenin ortasında durulur demişler. Bazıları da yok demişler, kadın olduğu için ortasında durdu Peygamberimiz. Neden? İşte şimdi kapak yok o zamanlar ya. Cenazenin üzerine kapak yok. Pek böyle görülmesin diye yani bazı hadis alimleri öyle ne diyelim ona şey yapmışlar, açıklamışlar. Kadın cenazesinde imamın kadının ortasında, orta hizasında durmasını. Kadın cenazesi cemaatten setredilmeye daha layıktır. Görünmesin diye orta yerde durdu diyor Resulullah diyor.
Neticede götürecekler hocam bunlar.
An Cabir ibn Semurata kâle sallâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber yine bir cenaze namazı kıldı. Kim? Ali ibn Dahdah'in. İbn Dahdah denilen bir sahabinin cenaze namazını kılmış Peygamberimiz. Kılmış. Kıldıktan sonra sümme ötüye bir ferasin. Sonra ona bir at getirildi. Herhalde uzaktaki bir şeyde. Yani Cennet-ül Bakı'yla değil de başka bir mezarlıkta. Orada kıldırmış Resulullah onun cenaze namazını. Defnedilmiş. Defnedildikten sonra sümme ötüye bir ferasin. Feras at. Bir at getirildi Peygamberimize binsin de yani rahatça gitsin evine kadar diye. Uryin ama. Uryin Uryan deriz ya Türkçe'de, uryan çıplak. Yani şeysi yok atın. Eğersiz. Eğersiz bir ata bindirilmiş Peygamberimiz. Feakalehu racül. Yani adam da onu şöyle tutuyor. Tutarak Peygamberimizi bindirmişler. Ferakibehu. Resulullah onun üzerine bindi. Bindikten sonra feceale yetevakkasu bihi. Hemen süratlendi diyor şey. At bir nevi ürkmüş gibi hızlı gitmeye başladı. Ve nahnu nettebi'uhu nes'a halfehu. Biz de Resulullah'la beraber hızlandık. Hızlandık. Resulullah bir şey dedi o sırada. Tabi hızlandığı için hepimiz duyamadık. Ama birimiz duymuş. Ne demiş? Efendim, birimiz duymuş. Resulullah demiş ki diyor efendim, min iskin muallakin ev müdellen fil cenneti libni deddahi. İbn-i Deddah'a demiş, üzüm dalı, cennetin üzüm dalları ikram edildi demiş Peygamber-i Zişan Efendimiz. Veya bir hurma dalı, bir hurma salkımı ikram edildi demiş. Yani bak daha Peygamberimiz hani bazılarını cennetle müjdeliyor ya, bu da onun gibi bir şey. Demek ki Peygamberimizi seven, Allah'ın sevdiği kullardan biri bu İbn-i Dahdah. Şimdi kabir yapmakla ilgili yükebbiru, tekbir alırdı. Ala cenaizine, cenazelerimiz üzerine erban. 4 tekbir alırdı. Ve innehu kebbere ala cenazetin, bir cenazede ise hamsen, 5 tekbir aldı. Şimdi Zeyd bin Erkam Kufe'ye yerleşmiş sahabe olarak. Cenaze namazlarını onu getirirlermiş herhalde şimdi, değil mi? Bu istiğfaresi de peygamberin sahabesi ya. Allah inşallah ölü hakkındaki istiğfarını buna kıldıralım derlermiş yani çoğunlukla. Bir keresinde diyor cenaze namazını kıldırdı, 5 tekbirle kıldırdı. Feseeltü, ben de sordum. Fekale dedi ki, kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yükebbiruhe. Resulullah bazen böyle 5 tekbirle kıldırırdı dedi. Şimdi diyor ki, çeşitli rivayetlerde Hazreti Peygamber'in cenazede kaç tekbir aldığı, bazen 3 tekbir, bazen 4 tekbir, bazen 5 tekbir, bazen 6 tekbir, bazen 7 tekbir, bazen 8 tekbirle cenaze namazı kıldırdığı vardı diyor. Fakat diyor, Necaşi öldüğünde Resulullah artık 4 tekbirle kıldırır olmuştu cenaze namazlarını ve bundan sonra ölünceye kadar da hep 4 tekbirle kıldırdı Efendimiz Aleyhisselam. Fakat Resulullah vefat ettikten sonra diyor, sahabeler arasında yine bir ihtilaf oldu. Çünkü mesela bir sahabe görmüş bir zamanda Resulullah 5 tekbirle kıldırdığını görmüş mesela. Başka bir sahabe Resulullah'ın 6 tekbirle kıldırdığını görmüş. O da öyle iddia ediyor. Yalan da değil yani söylediği de. İşte böyle bir problem olmuş. Hatta Hazreti Ali Efendimiz Bedir şehitlerine cenaze namazı kılmış bir zaman. Peygamberimizden çok sonra 6 tekbirle kılmış cenaze namazını.
Diğer sahabiler de böyle 5, bazen 4 tekbirle kıldırmışlar. Şimdi diyor ki İbn Abdilber, demiş ki İbn Abdilber kim? 1000 sene evvel yaşamış, tam zamanımızdan İspanya'daki büyük alimlerden, İspanya'daki büyük müçtehitlerden İbn Abdilber. 978'de doğmuş, 1071'de vefat etmiş. 978, 1071, yani 100 seneye yakın yaşamış değil mi? Demek ki 90 seneden fazla yaşamış. Diyor ki İbn Abdilber, bundan sonra artık diyor 4 tekbir üzerinde icma vakı oldu. Fakihler ve fetva ehli sahih hadislerde geçtiği üzere 4 tekbir üzerinde ittifak ettiler diyor. Bunu da Nevevi nakletmiş. Nerede? Müslim şerhinde. Nevevi malum büyük alimlerden 44 yaşında vefat etti değil mi? 44 yaşında vefat etti. 44 ciltten fazla eseri var. Rahmetullahi aleyh. Nevevi büyük alimlerden, hadis alimlerden. Biz sadece onun şeysini biliyoruz değil mi? Riyazu Salihini biliyoruz. Pek çok hadis üzerine kitap yazmış rahmetullahi aleyh. Müslim'in de şerhini yapmış Nevevi, İmam Nevevi. Şimdi bu İbn Abdilber de işte İspanya'daki büyük alimlerden, orada da büyük bir İslam medeniyeti doğdu. O da müçtehit, alim ve İbn Hazm'la çağdaş. Geçen hafta İbn Hazm'dan bahsetmiştik değil mi? İbn Hazm'la beraber okumuşlar bazı hocalardan İbn Abdilber. Fakat İbn Abdilber diyor hadiste alimdi. Onun için İbn Hazm ondan hadis alırdı. Hadis konusunda ondan çok ders almıştı İbn Hazm diyor. Bu da Kurtuba'da doğmuş, Şatıba'da vefat etmiş. Şatibe de Akdeniz'e 25 kilometre uzaklıkta İspanya'nın güneydoğusunda bir kent. Oradan da çok büyük alimler çıkmış Şatibe'den. Meşhur var ya, muvaffakatı yazan İmam Şatibi. İmam Şatibi de işte oradan çıkmış alimlerden. Bu li lahden. Bana lahit yapın diyor Sa'd bin Ebi Vakkas. Lahit dediğine mezar kazıldıktan sonra ayrıca bir yan tarafı oyuluyor. Duvarın bir tarafı. Oraya ölü sokuluyor. Sokulunca ölünün üzerine burada tahta konuyor ya, tahta konulmasına gerek veya hasır konulmasına gerek kalmıyor. Ölü oraya sokuluyor. Bu tarafa da böyle birkaç tane taş konulmuş oluyor. Sa'd bin Ebi Vakkas demiş ki Resulullah'a böyle yapıldı. Kema suni'a bi Resulillahi. Resulullah'a böyle yapıldığı gibi bana da böyle lahit yapın. Duvarın o tarafını oyun, beni oraya sokun demiş.
Şimdi bir başka hadis-i şerif. An İbn Abbas'in kâle cu'ile fi kabri Resulillahi katifetu hamra'u. Resulullah'ın diyor kabrine diyor kırmızı diyor kadife kondu diyor. Kim koymuş bunu? Şakran diye Peygamberimizin bir kölesi vardı. Azatlı kölesi. Efendim, bu Peygamberimizden sonra kimse, Peygamberimiz onu bazen böyle üstüne alırdı, bazen de altına yayardı diyor. Bu kadifeyi bazen üstüne alırdı, bazen de altına yayardı. Yani yatak matak yok Resulullah'ın, öyle değil mi? Başka böyle Peygamberimizin şeyleri de vardı. Çul gibi yani. Onları da böyle bazen üstüne çekerdi yorgan olarak, bazen altına yayardı. Bazen de donarsa üstüne. Bir şey yok yani Resulullah'ın evinde. Hiçbir şey yok. Şakran da Peygamberimizden sonra bunu kimse kullanmasın diye o kadifeyi yırtmış yırtmış, 2-3 parça yapmış. Peygamberimizin kabrine alt tarafına sermiş. Sermiş ama diyor, sahabe diyor, bunu diyor bir genelleştirmedi. Hayır dedi diyor. Şafii ve diğer alimler kabir içine, ölünün altına kadife vesaire şeyler koymak mekruhtur demişler. Cumhur da demiş ki sahabilerden hiç kimse Şakran'ın bu yaptığını yapmadı. Böyle bir ne diyelim ona adet genelleşmedi demiş.
Yani sünnet olarak yapmadım.
Ha, sünnet. Peki burada kalalım arkadaşlar.